Ben Mevlüt Aslan. Efe Teknik'i daha yeni kurduk. Yani 10 senedir Baymak'ta çalışıyordum. Baymak yetkili servisinde. Bu sene dükkan açmaya karar verdik. Dükkanımızı açtık. Yani Efe Teknik olarak kombi tamiri olsun, bakımı olsun, petek temizliği olsun. Yani kombiye dair her şeyi yapıyoruz. Isıtma alanında kaskatlar, merkezi ısıtma, bunların hepsine giriyoruz.
Birliktesiniz herhalde.
Evet, birlikteyiz.
Ben daha bir senedir bu işi yapıyorum ya, arkadaşla birlikte. Adım Metehan Şen. Daha yeni başladık. Bu şekilde de devam etme.
Hayaliniz bu yönde.
Hayalimiz bu yönde.
Kombi alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunun yarım yoğuşmalı ve tam yoğuşmalı cihazlar var. Bunun premix kazanlısı var. Premix kazanlıyı alırsanız daha iyi olur. Kombinin arızası veya herhangi bir sıkıntısı olmaz. Bakımdan bakımına anca yaptırırsınız. Ama yarım yoğuşmalı cihazlar piyasanın en ucuz cihazlarıdır. Bu cihazlardan almayın. Tavsiye etmiyoruz çünkü arızası çok. Kombi bakımı nasıl yapılmalı? Cihazın sadece içine süpürülüp geçilmez. Yani cihazın içinde yoğuşması var. Yoğuşması temizlenir. Brülör var. Brülörü temizlenir. Ateşleme kablosu var. Ateşlemeleri var. Bunlar temizlenir. Genleşme tankı var. Genleşme tankına hava basılır. Filtreleri var. Kalorifer gidiş dönüş. Dönüşün filtrelerini temizleriz. Soğuk suyun filtresi temizlenir. Kullanım suyu eşanjörü var. Eşanjörler temizlenir. Bu cihazın ömrünü daha çok uzatır. Ne kadar bakım yaptırırsan hem verimi artar cihazın hem de daha iyi ısınırsınız. Yani bu seneden seneye zaten. Yani kış bittikten sonra baharın yaptırırsanız daha iyi olur. Yani cihazın ömrü uzar. Artı veriminiz artar. Bu parçadan her şeyden iyi olur.
Sağlanıyor.
Evde enerji tasarrufu nasıl sağlanır? Cihaza oda termostatı takarak, tabi bu eviniz ısınıyorsa, yani altınız üstünüz doluysa oda termostatı takarsınız. Odanın derecesine göre hareket eder. Odanın derecesine göre hareket ettiği için pompa durur, elektrik tasarrufu durur. Doğalgaz yakıtını daha az miktara düşürürsünüz. Evin ısı yalıtımı da varsa daha iyi ısınırsınız. Tam yoğuşmalı ve premix kazan dediğimiz cihaz bu. Bunda daha az yani arıza olur. Verimi daha çoktur. Bunu tavsiye ederiz biz en çok. Yani bu cihazı aldığında bakımdan bakıma görürsünüz. Sadece bakımda genleşme tankına hava basılır. Genleşme tankı dediğimiz bu.
Brülör dediğimiz bunun içinde yanan haznedir. Şunun hazne var, yoğuşma kabı dediğimiz. Yoğuşması temizlenir. Burada yoğuşma kabı var. Burada kullanım suyu eşanjörü var arkasında. Bunlar temizlenerek cihazın daha iyi ömrü uzar.